Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. 1000. videomuzla karşınızdayız gençler. Evet, YouTube'a tam 1000 tane video yapmışız. Çok değil mi?
1000 lira kazandım. 1000 akçe kazandım.
Evet, 1000 akçe kazandım. <laughs> Birinci videomuzla karşınızdayız gençler. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Muhammed Alp'le beraber Süper Ayı'da daha önce biliyorsunuz beta olduktan sonra yapmıştık birçok şeyi. Beta'dan çıkınca o yaptığımız şeyler gittiği için şimdi onları tekrardan yapıyoruz. The Mole Mines, yani köstebek madenlerine gireceğiz. Bu arada bir duyurum var sizlere. Bundan sonra cumartesi pazar günleri saat sabah 10.30'da canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Yani 10.30, 11.30, 12.30'a kadar gibi 2 saatlik bir yayın yapmayı planlıyoruz.
2 saat değil de şöyle
Hepinizi bekleriz. Sen söyle şimdi.
3-4 saat. 3-4 saat.
3-4 saat. Ya şöyle gidişata göre bakarız gençler.
30 arada 30 dakika mola falan olacak.
Ya şöyle kullandığımız kamera biraz ısınıyor. En fazla 2 saat onunla yapabiliyoruz. Arada böyle onun yarım saat soğutursak gene devam edebiliriz gibi. Orası kesin değil. Kesin olan şu: 10.30'da başlayacağız canlı yayına. Cumartesi pazar günleri bundan sonra canlı yayına beklerim sizleri. Birlikte oynayacağız gençler. Tamam mı? Okey miyiz? Tamam mıyız? Abone olmayanlar <laughs> şu elini önümden çek. Abone olmayanlar abone olup beğen butonuna da bassınlar gençler. Öyle izlemeye başlarsanız sevinirim. Çek ulan. Evet sevgili gençler, Kar Vadisi'ne geldi Muhammed Alp. Gözlüklerimiz şekil, önümüzden çekilin hesabı. Mole Mines'tayız. Ben ayarladım o. Verimde şu anda hiçbir sıkıntı yok. Bir şey açmana gerek yok. Sayaçta da işimiz yok ki. Altın şey yapmayacağız. Şeye gideceğiz. Mole Mines'a gideceğiz.
Varmaysa birkaç saniyede gittim sanırım.
Ya <laughs> birkaç saniyede gitsen ne olur Mole Mines'a? Gitmesen ne olur. Evet gençler, şimdi buraların da bazı arkadaşlarımız yorum yazıyor. Buraların kapılarının kapalı olmasıyla alakalı. Bütün oyunu bitirdikten sonra, yani ayıları kurtarıyorsunuz, kovanı hallediyorsunuz falan, onları yaptıktan sonra köy meydanına geliyorsunuz. Orada bir köstebek oluyor. O köstebek diyor ki artık diyor daha ileri seviyeleri oynamak için diyor hazırsın diyor. Senin diyor
20 saniyede girdim oraya.
güzel. Senin diyor bu oyunu daha üst seviyelerde oynamak için bu oyunu oynamaya hak kazandın diyor.
Burayı yapmamız lazım.
Evet, burayı yapmamız lazım. Şimdi burada kar topu varımıza buraya biraz uğraşabiliriz. Böyle geçti bile. Allah, hiç kimseye vuramadık.
Bekle bir, ben geçeyim bir böyle şuradan.
<laughs> Aynen. Niye geçiyorum? Vursaydın hiç olmazsa bir iki tane. Gençler biliyorsunuz burada kar topu adamlar var.
Niye vurayım?
Kar topu adam ne ya? Kardan adamlar var. <laughs> Kar topu adam. Bunları yıktıktan sonra bizim bir sandığımız açılıyor. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Daha önce beta'dayken yapmıştık bunları bu arada. Şimdi Muhammed abi birkaç defa deneyeceğiz muhtemelen. Çat! O biri gitti.
O zaman kaybettik.
Çat! Olsun, gene de vurarak git ki böyle hani alıştırmasını yapmış olursun onun. Pat. Bir arkadaşımız şey yazmıştı canlı yayındayken. Şimdi ben onu idrak ediyorum. Bana yardım edin burayı halledeyim diyor. Mesela biz onun şeyine katılsak, partisine, buradaki şeyleri patlatsak acaba olur mu? O olabilir mi?
Bence olur.
Bence de olur. Yani o şekilde burayı yapamayan arkadaşların
Ben Yusuf'u aldırıyordum mesela.
yani beraber girip yardımcı olabiliriz. Buradaki bütün sandıkları Bütün ayıları. Burada ayı yok ki gerçi. Ayı kurtarmıyoruz burada değil mi?
Yok.
Evet, çat çat işte bu. Şimdi güzel yapabiliriz. Geçmeden hiç kimse işte bu. Toparlan. Oradan vur, süpersin. 3 taneyi de peş peşe hallettin mi? İşte bu ya. Budur ya. Budur budur. Bunları da hallettik mi açacak gençler. Bunlar da burada yakın olduğu için zaten vurabiliyoruz. Çat ikisine. Ve burada bir sandığımız var. İşte bu şeyi buradan alıyoruz. Neydi? Ne yapıyor bu ya?
Takıldım.
Takıldı mı? Allah. Ya bazen bir de böyle.
Yeniden başlatmam lazım.
Dur dur dur. Dur. Çözülmüyor mu?
Olmuyor işte.
Aa. Ben şok. Niye takıldı ya? Aa, düzelmişti sanki tam.
Takılıyor. Yo, ben yapınca
Gençler yaptık ama takıldı. Ama ya tüh ya. Saymaz mı ya şimdi gidip açmaya <laughs> çalışsak? Neyse 1, 2 gene yaparız gençler.
saymaz.
Yaptık. Gene yaparız. Yaptık. Gene yaparız. Yapacağız. Şimdi burada bir tane uçmazsak buna vuracağız. 3 taneyi peş peşe patlattık mı? İşte bu.
Ben bu işi biliyorum.
İkinci defa <laughs> yaptı Muhammed Alp sağ olsun. Evet şimdi bekle bir, hemen gitme, şöyle bir toparlanalım. Zıplamadan şöyle pat diye vurduk. Tamam. Takılma süper ayı, sen niye böyle takılıyorsun?
Bu ne işe yarıyor?
Oraya bakarız şimdi. Şunu açalım önce. Heh. Snowman Head. Kardan adam kafasını aldık gençler. Bu ne işe yarıyor?
En başa mı alıyor?
En başa atıyor bence. Bak dene bakayım.
Aynen hatırladım.
Aynen başa atıyor, başa atıyor.
Ha, bak.
Aynen tamam. Gitme. Gitme.
Yine alıştırma olarak kırayım.
<laughs> Gitme.
Alıştırma olarak kıracağım.
Alıştırma olarak kıralım. Muhammed Alp bayağı şey yaptın. Birisi kaçtı. Neyse. İki tane üst üste yaptın zaten ya.
Neyse gideyim ya, gideyim.
Git ya boş ver tamam artık. Sandığı da açtık zaten. Şimdi burada kapıyı açma meselemiz var gençler. Bu kapıyı açacağız burada. Güzel bir şifremiz var burada. Şurada altınları falan hepsini toplamamız lazım ama Muhammed Alp. Bu oyunda da full altınları sarı yapmamız lazım.
Hı hı.
O yüzden istersen önce altınları toplayalım. Çünkü kapıyı zaten açacağız. Mecbur. Ama altınları da toplamamız lazım. Burada başta ne varmış? Yapbozları yapacağız.
Puzzle var.
Aynen. Puzzle'ımızı yapacağız gençler. Bunu çıkar.
Ya sen niye giriyorsun?
Çık. <laughs> Çık oradan be. Çık oradan be. Bak gelmiyor.
Ya bak gelmiyor işte.
Tut. Çek çek çek. Heh, tamam. Şimdi bu arkadaşımızı buraya takacağız. Tutalım. Önce tutalım.
Sen de gir.
Tutamadık. Az yaklaşalım şöyle ortalayarak.
Tuttuğumda da olmuyor.
Heh, oldu. Buradan bir daha. Heh. Gel. Gel artık. Gel artık. Gelecek. Geldi. Tuttu. Tamam. Sıradaki ne? Üçgen mi? Bakalım. Evet. Üçgen, yıldızmış.
Yıldız.
Yıldızı alalım. Yıldız nerede? Bu kare. Yıldızı bulalım. Yıldız, yıldız, yıldız.
Şuradaki.
Şu mu? Aynen bu. Değil mi? Yıldızı götürüyoruz gençler. Yıldızı koyacağız yerine. Şöyle yerleştirelim. Çok güzel. Aynen. Şimdi bu kapı açılsın. Biz ama sonra altınları toplayalım Muhammed Alp. Altınları alalım.
Hı hı.
Ne olur alalım. Altınları alalım. Yıldızdan sonra ne vardı?
Üçgen.
Üçgen. Alalım üçgeni de yerine yerleştirelim. Zaten üçgen oranın üstündeydi. Çıkarmıştık. Sonra yuvarlak varmış.
Yuvarlak.
O da burada. Direkt alalım. Yuvarlağımızı da yerleştirelim. Güzel bir bulmaca yapmışlar gençler buraya. Biz de bunları şimdi burada yerleştirip kapıyı açacağız.
Şimdi bir de bu var. Son olarak herhalde o da kare miydi, dikdörtgen miydi?
Kare.
Kareyi de koyuyoruz. Ve gidiyoruz kola basacağız.
Buradaki bütün altınları aldıktan sonra.
Bütün altınları aynen. Biz beta'da almıştık. Şimdi tekrardan almamız gerekiyor gençler.
Hani onu açınca şu kapı açılıyor ya.
Hı hı.
Biz şuradan gidemiyor muyuz zaten karşı tarafa?
Ne tarafa? Aa, altın var burada.
Gittim. Geldim, karşı taraftayım bak.
Nereye geldim? Buraya giremiyoruz işte. Oradan geçiş yok. Orası açılmıyor.
Sadece o sandığı almamız gerekiyor.
Koridor gibi yani burası. Aynen şey.
Ama bizde sandık alınmış gözüküyor bak.
Ha, bizim de Allah Allah. Hakikaten ha. Bize sandık alınmış görünüyor.
Yusuf'ta da şey sandığı alınmış gözüküyordu.
Orayı bazı arkadaşlar da yazdı. Ben de diyor işte şu sandık alınmış gibi falan.
Şu şeydeki çöl piramidindeki
Beta ile bunun uyumu, evet ya bazı şeyleri tam şey yapmamış olabilirler. Hani yaptık ya biz normalde.
kafa çıkarma var ya.
Beni bir konuştur. Beni bir konuştur.
Sen mi beni konuşturuyorsun?
Yaptık ya biz normalde. O bazı şeyler sanki böyle kalmış gibi. Hani bazı şeyler beta'dakiyle bırakmışlar. Bazı sandıklar mesela. Bizde de öyle bir şahit olduk bir şey öyle hatırlarsan.
Piramitte diyorum ya.
Piramitte de öyle bir şeye şahit olduk. Evet.
Yusuf da aynı şekildeymiş.
Tamam. Doğru.
Oynamasa da öyle alınmışmış.
Evet doğru. Bak buradan şöyle çıkalım, altınlarımızı toplayalım. Hiç altın bırakmayalım buralarda oğlum. Heh. Şimdi çıkalım çıkalım. Çünkü burada da altında sarı yapacağız değil mi?
Buradaki sandığımızı da alalım.
Sarı.
Bu sandığımızı da alalım.
Şuraya da çık bakalım. Evet burada yukarıda bir şey var.
Şurada sandığımız var.
Doğru, çık buraya bir.
Şu ışıklı şeydi.
Şurada. Ha. Ha. Oo, işte burada da bir sandığımız var. Kazma geldi. İşte bu. Güzel. Şişka'nın kazmalısı geldi. Kazma şişka. Hoppa, atla içeriye. Oradaki altınları da al. İçinde de varmış.
Kas şişka.
Kaldı mı etrafta bakalım. Bu var. Şöyle hiç kalmaması lazım oğlum. Ha, evlerin içine girdin mi hepsine?
Hı hı.
Buradakine de girdin, oradakine de. Galiba tamam. Basalım, açalım şimdi. Gençler burada 39 altın varmış. Şurada kapıda da açıldığı zaman zaten biraz da orada var. Bakalım. Totalde zannediyorum burada da 150 altın vardır. Onu da sarı yapmak bizim amacımız. Bunlar da geçiyorlar şimdi buradan çatır çatır.
Bak karşıdan geçiyorlar.
Aynen <laughs> geçiyorlar oradan. Devam ediyorlar geçmeye. Biz girince sanki durdu. Aynen.
Durdular şimdi.
Şimdi orada duruyorlar. Evet tamam, kapı açılmış oluyor. Burada bir sandığımız var gençler. Bu arada sandıkları da gösteriyoruz. Gösterdiğimizi gösterdik sayın yani. Çünkü hepsini teker teker açmış halde göstermektense zaten açılmışsa eğer onu gösteriyoruz işte.
Yarasa çok tatlı.
Burada sandık var. Bazı sandıkları zaten görmemeniz imkansız. Direkt karşınızda. Bazıları gizli oluyor. Asıl onları göstermek lazım. Onları da şimdi göstereceğiz. Bu yarasa da oyuna yeni eklendi gençler.
Çok tatlı.
Ama vurduk gitti.
Az önce gösterdim ama.
<laughs> Tatlıydı ama. Evet Muhammed Alp zaten şey yapmıştı. Mole Mines güzel bir eklentisi oldu oyunun. Şimdi buradan da yukarı çıkacağız gençler. Önce şu altınımızı alıyoruz. Hop yukarıya hop. Tutunuyoruz. Ucundan tutunduk. Buraya da çıkarsın zaten. Oğlum şöyle kenarından. Heh, tutunduk. Aynen. Şimdi böyle mi? Oo, böyle çıkıyoruz. Allah Allah. Çok normalden de o. Çık. İşte bu. İşte bu. Tamam. Şimdi burada da bir şeyimiz var. Biliyorsun ki Burada da bir sandığı buraya koyuyoruz. Evet. Bunu akıtıyoruz buradan. B'ye mi basacağız? Bir şeye basacağız galiba onu. Ha, şurada bir sandık mıydı? Yoksa iteceğiz mi? Yok. B'ye bas bir. Heh.
B'ye basmıyorum, itiyorum işte.
Yok, B'ye basınca tutuyor. Hayır. İtiyorsun da o değil galiba oğlum.
Böyle.
Ha, bu gitti. Bakalım gelecek şimdi. Bir sandıkla gelmesi lazım.
Sandıkla geliyor.
Bakalım.
Geliyor ya, hatırlıyorum ben.
Evet, geldi. Bir sandık getirdi gençler. Bu da gizli sandık diyebiliriz tam olarak. Kışlık başlık açıldı. Yani kardan adam kafası, kışlık başlık vesaire onlar açılmış oldu.
Şimdi döngüye sokacağım. Bu gittiğinde onu gelecek, bunu ittirecek, beraber gidecek.
Tamam. Şimdi buradaki altınları da toplayalım genç adam. Güzel. Canı da al buradan ayrıca şey yapmışken. Canımız olsun her zaman.
Cam bura karanlık diye.
Evet. Burada buz rengi gibi biraz gösteriyor. Gene altınlarımızı toplayalım bakalım. Totalde kaç altın olacak göreceğiz. Sarı gelmedi.
Gelmedi bu arada şey.
Ha, gel, şöyle olmuş.
<laughs>
İt bakalım.
Bunu atayım.
Burada bir tane vardı değil mi? Başka yok.
Yok.
Aynen. Tamam.
Bak onunla geliyor.
Evet. Gel bakalım. Vagon gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley.
Bari bir şey deneyeyim mi?
Dene. Geri mi yollayacağım?
Çok yavaş yollayacağım yani. O bak girdi mi?
O hızlanır gene. Sanki de orada hızlanıyor.
Aa, orada hızlanıyor.
Orada hız kazanıyor. Evet.
Yavaş da atsak hızlanıyorlar.
Şimdi arkadan gelecek mi o? Bak geldi.
Oo, bir anda.
Sana vurdu. <laughs> Aynen.
Çok hızlı geldi.
Hızlı geliyor. O orada hızlanıyor. Şurada bir şey gördüm oğlum. Bir baksana bir. Bir dur. Ne şu? Madenci kafası mı? Ne bu? Bir şey. Konuşalım onunla bakayım. Ne diyor o?
Madenci onlar.
Konuşalım bunlarla.
Hiçbiriyle konuşmadık mı?
Hiçbiriyle konuşmadık. Çalışırken şarkı söylemeyi çok seviyorum. DJ Pierre'in tüm şarkılarını ezbere biliyorum. Güzel.
Bizim köydeki.
Aynen güzel gayet. Bu da bununla konuştuk mu? Bu da mı o? Gizli köstebeğe ne denir? Bir köstebek. Ha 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 ha. Komik. Tamam güzel.
Ne demek?
Gizli köstebeğe ne denir diyor. Köstebek denir diyor yani. Şaka yaptı. Şaka. Şaka yani. Sanırım bir tatile ihtiyacım var. Bimotep'teki kardeşimi ziyaret etmeyi çok isterim. Oo, çölde bir kardeşi varmış. Yani sen kutuptasın. Çölde de bir dostun var. Tabii ki gidilebilir tatile yani. Sen soğuk yerden sıcak yere gittiğinde yaşamak bakalım nasıl olacak. Geçelim. Şuralara çıkalım. Pıt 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 halledelim orayı genç adam. Gençler abone değilseniz abonelikleri de yapıştırın. Bölümün başında söylemiştim. Cumartesi pazar günleri bundan böyle bir süre canlı yayın yapacağız. Yani ikinci bir emre kadar derler ya öyle canlı yayın yapacağız. Bekleriz yayınlarımıza. Birlikte oynarız. Süper Ayı oynarız birlikte. Multiplayer olarak gireriz. Eğlenceli oluyor. Daha önce yaptık. Çok da güzel oldu. Hatta
Zaten çoğunuz geldiniz ama takipçilerimizin çok az kısmı geldi. Hepinize bildirelim.
yani evet.
Yani izleyenler gelebilir.
Aynen. Çünkü yorumlarda çok oldu abi ben yoktum tekrar yapın falan diye.
Yine yapacağız.
Bundan sonra birlikte devam edeceğiz yani canlı yayınları.
Gelemezsiniz ilk günden, ikinci gün gelin arkadaşlar.
Evet, cumartesi pazar hafta sonları canlı yayınımız var gençler. Bundan böyle. Duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Canlı yayın başlıyor. Haydi bakalım genç adam. Şimdi burayı da Geçelim. Mole Mines'ı da yapmış olacağız. Çünkü asıl kaydımızda buraya da gördüğünüz gibi altınlarımız falan hepsi sarı. Onu da aslında amaç şu anda bizim, yani biz bir yandan sizlere içerik yapıyoruz elbette, evet, ama bir yandan da sonuçta bizim oyun kaydımız da ileri seviye olsun diye de şey yapıyoruz. Bütün ilerlemeleri yapıyoruz. Aynen öyle. Şimdi of, burada aldım mı oradaki altını? Kalmış arada oğlum.
Havada kalmış.
Havada kalmış. Havada kaparız. Aynen.
Bak şurada da var.
Ha, orada da var. Yes. Şimdi vuralım, uçalım.
Zıplayınca geliyor.
Şimdi burada bir mevzumuz var.
Bu çok güzel.
Burada da yarasaya gene yapıştıralım. İstersen yapıştırdık. Şimdi aşağıda kardan şey çıkıyor.
Nasıl?
Yaratıklar gördüğün gibi.
Şu çöldekinin aynısı arkadaşlar.
Aynen. Onların kar olanları gençler. Buraya doğru gidiyoruz. Orada bir yerde bir sandık vardı sanki. Neredeydi o?
Bu karlılar ama zehirlenmemiş.
Çökertiyorduk falan. Burada bir yerde galiba, değil mi?
Bu karlılar zehirlenmemiş.
Evet, zehirlenmemiş. Burada zehir meselesi yok. Buradaki olay başka. Buradaki olay bambaşka.
Soğuktan mı?
Aynen. Soğuktan galiba. Şimdi bunları böyle, evet, burada hop böyle güzel. Hop güzel. Aynen. Hop güzel. Aynen. Hop güzel. Aynen. Hop hop güzel. Hop hop. Hayır hayır. Aa, çıkılır mı? Çıkılır mı? <laughs> Çıkardın hakikaten ha.
Çıkardım da oradan. Uğraşmadım.
İlginç oldu, evet. <clears throat> Aynen.
Uğraşmadım. Çıkar.
Tamam, tekrar deneyeceğiz. Bu sefer gene Muhammed atlayarak <laughs> yapmaya çalışacak.
Orayı yaparım ya.
Yaptın daha önce, bir kere yapmıştın. Tek tek geçmek sıkıyor olsa gerek ha. Çat çat. Oo, çok iyi bir yere geldin ya. Evet, oradan da karşıya. Heh. Allah, süper geçtin ya. Hop, süpersin aynen. Karşıya atlıyoruz gençler. Burada sandıklarımız var.
Hala
Şuraya doğru geliyor muyduk? Orada bir şey mi vardı? Sağdan bir şey mi vardı? Aa, burası çöküyordu.
oradan gitmedim nanik.
Heh. Şimdi sandık aşağı. Aynen. Burada madenci bandanası. Buradaki şeyler çok güzel. Madenci şapkası. Ne derler? Evet, şapkası diye geçiyormuş zaten direkt.
Buradaki de üst gibi mi? Yok.
Bu da madenci gözlüğü. Benim en sevdiğim ekipmanlar bunlar. Yeni eklenen. Şuradan yukarıdan bir şeyler var. Aynen, çıkalım.
Baba, yeni eklentilerle yeni şeyler geldi ya.
<clears throat> Evet.
Robot kıyafetli böyle oyuncak çıkarırız.
Ne maden okuması geçti. Ne bu? Meydan okuması. Bitirdik mi biz?
Hayır.
Ha, buraya geldik.
Hatırlıyor musun burayı?
Hatırlıyorum da biz bitirdik mi şimdi? Bitti mi oyunun orası? Ha, geri çıkıp gidebiliyoruz.
Hı hı.
Daha devam edebiliyoruz mu oradan?
Buradan kar vadisine uçuyoruz işte.
Bitti mi oyun şimdi? Ama bizim altınlarımız 126 altın oldu.
Aynen.
O sarı sarı olmadı altın. Almadığımız altın var. Geri git, geri git. Geri git bakayım. Yok, şeyden geri git. Şunla. B ile çıkar o şeyden.
Hayır ya, niye bastın?
Hayır!
Ben space yapınca çıkacak.
Ay, nasıl çıkacaktık ya?
Allah Allah ya, of baba.
Çok özür dilerim. <laughs> Ya altın var sanki almadığımız. Garip bir şekilde. Evet gençler, tekrar içeriye dalıyoruz çünkü eksiğimiz var. Oyunu durdurup baktığımızda bütün sandıkların alınmış olması lazım.
Şuraya gireceğiz.
Buraya girmemişiz. Buradaki altınları alacağız. Bunları da şöyle güzelce toparlayalım. Şurada sandığımız var yukarıda. Onu da biliyoruz. Güzelce toparlayalım altınlarımızı. Sonra şeyden baktığımızda bu bizim konuşmuyor bu.
Bunun konuşuyor muydu?
Konuşmak için... Ha, şimdi konuşuyor.
Konuşuyor işte.
B'si var şimdi bak. Dur. Bir yerde B'si var. Heh. Benimle konuşmak istemen güzel. Başkaları genelde arkamdan ya da kafamdan atlamayı tercih ederler. Vay. Tıkla bir daha. Tamam, güzel. Tabii ki de merak ediyoruz. Neler konuşuyor, neler konuşmuyor.
Kafandan atlayacağım şimdi.
Ama atlayacağız, onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Ama en azından konuştuk yani. İnsani bir şey göstermiş olduk. Güzel oldu. Şimdi şuradan da geçersin bence de.
Atlamasam da olur.
Pat. Evet. Tut tut.
Ama sandık için oraya açacağız.
Sandık evet, mecbur.
Değil. Bence yani.
Yukarıya çıkacağız oğlum işte, artık atla üstünden bir şeyler yap ya.
Ben yaparım baba.
Yap artık ya. Bence de yaparsın da.
Onu açmadan duvardan.
Duvara tutunacaksın. Ha, şöyle. Pat. Hop tutun işte bu. Heh, tamamdır. Buradaki altınları da alalım. Basalım ona. Diğerine geçelim. Birisi açıldı. Orada da altın varmış bu arada. Heh, buna da altınları alalım. Açalım. Gençler şimdi fulllemiş olacağız burayı. Az sonra. Burayı da açtık mı? Açalım. Açtık mı? Açamadık. Açtık. Yeşil oldu. Şimdi burada altın şu tarafta var mı?
Hayır düştü.
Ne oldu? Düşmeni tamam, orada zaten yapacak bir şey yok daha.
Hayır bir şey deneyeceğim de orada.
Ne deneyeceksin? Ne deneyeceksin dostum?
Gidemedim.
Gidemedin. Hadi boş ver, deneme ya.
Hayır deneyeceğim.
Deneme ya. <laughs> Deneme be oğlum. Ya deneme kardeşim ya. Devam bakalım, ne deneyeceğim ben de merak ettim şimdi. Direkt karşıya atlayabilirsin oraya. Ha öyle mi? Ha onu yapabilirsin.
Aynen onu deneyeceğim.
Huu, yapılabilir aslında. Aslında yapılabilir.
Düşmedim bu arada.
Aynen. Neyse madenciden çıkalım. Heh. Böyle. Ay ne yapıyorsun oğlum, artık çık ya. Oradan geçiyorsun, oradan iniyorsun. Heh. Bunu şey zıplatıyor işte bu. Hadi.
Ama normalde bununla zıplamıyoruz ki.
Abi niye zıplıyor? Yok bununla zıplamıyoruz normalde. Şuradan çıkıyoruz ya. Git normal yolundan git abi.
Aynen abi.
O 2 dakika kaybettirdin bize. Şimdi atlıyoruz buraya da gençler. Buradaki sandığımızı aldığımız zaman şimdi oyunu bir durduracağım ve bakacağım ne kadar.
Böyle gitmeye gerek yok aslında. Bak şöyle yapacağım.
Bence böyle gidilmesi gerekiyor burada. Bak yani Muhammed, giden oyunu bozuyorsun hep böyle.
Hızlandırıyor beni.
Hani standardında giden şeylerin standardını bozarak kötü yapıyorsun ya.
<laughs>
Olmuyor ya böyle.
Hayır şu. Şimdi hatırladım. Böyle ileriden başlıyoruz.
Tamam işte böyle zaten. Bunun başka bir yolu yok.
Var.
Doğrusu bu yani.
Başka yolu var.
Doğrusu bu ama.
Bak yol bu.
Ha şimdi zıplarsın. Ha? Aynen orada zaten duvara denk geliyor kafan. Al o altınları da bakayım şimdi. Al sandığı bir. Evet açıyoruz. Burada da kışlık mod. Şimdi dur dur. Aa bir altın var bir yerde. Bir altın var bir yerde. Burada bir yerdedir oğlum o. Bakalım burada bir yerdedir. Bir yerde gizli. Evin içine gir. Evin içinde. Evin içinde kesin orada.
Evin içinde var.
Aynen. Şimdi dur dur. Gençler fullledik.
Fulledik.
8 sandığımız 150 altınımızda burayı da fulllemiş olduk. The Mole Mines kısmı da böyle oynanıyor. Kar Vadisi'nde elma sayılarını yapmadın abi diye yorum yazan arkadaşlarım var. Farkındayım gençler. Onu da yapacağız. Merak etmeyin. Takipte kalın. Cumartesi pazar günleri bundan sonra saat 10.30'da canlı yayınımız var. Kaçırmayın. Bizimle olun. Birlikte oyun oynayalım. Abone olmayanlar abone olup başlasınlar gençler. Beğenmeyi de unutmayın videolarımızı. Yorum yazmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye.